Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün sizlerle tadına bayılacağınız, evi güzel kokusuyla saracak portakal reçeli tarifi vereceğiz. Ee, daha doğrusu annem verecek. Ben açılışı yapmak istedim. Şimdi başlayacağız. Burada dört adet portakalımız var.
Öncelikle dört tane portakalımı bir güzel yıkadım, tencereme koydum. Bunların üstüne su dolduracağım. Ve bunları kaynatacağım. Değişik bir yöntemle yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, portakalımın üstüne su doldurdum. Şimdi bunları ocağa koydum. Kaynamaya başladıktan sonra yarım saat kaynatıyoruz. Daha önce portakallı da kek yapmıştık. Çok güzel oluyor. Acısını çıkıncaya kadar kaynatacağız bunları. Yarım saat kaynaması yeterli olacak. Şimdi kaynamaya bırakıyorum bunları. Evet arkadaşlar, portakallarım pişti. Yaklaşık yarım saattir kaynıyor bunlar. Gördüğünüz gibi acıları çıktı. Şimdi bunları soğutmaya bırakacağım. Sularını döküp soğutacağım bunları. Evet, portakallarımı soğumaya bıraktım. Şimdi üç bardak şeker tencereme ekliyorum. Üstüne de iki bardak su koyuyorum. Ve altını açıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. iki üç dakika kaynatıp böyle portakallarımı ekleyeceğim. Şöyle bir karıştıracağım. Şerbetimi kaynamaya bıraktım. Şimdi portakallarımı kesmeye başladım. Şimdi bunun ıslak tarafını böyle keseceğim. Ay ay keseceğim, böyle ortasından bir kesip. Çekirdeği falan varsa alacağız. Çekirdeği yokmuş. Ondan sonra böyle keseceğiz. Evet, şerbetim yaklaşık üç dakikadır kaynıyor. Şimdi bir yarım tatlı kaşığı limon tuzu atacağım. Onu da şöyle bir eriteceğim. Ondan sonra dilimlediğim portakallarımı ekleyeceğim. Şöyle yavaş yavaş. Çok güzel ve bereketli bir reçel oluyor arkadaşlar. Şekil koyacağız böyle. Hem görüntüsüyle hem tadıyla hem de kokusuyla çok güzel bir reçel oluyor. Her sene yapıyorum. Çok severek yiyoruz. Reçelimizi kaynamaya bırakıyoruz. Üstünü kapatmıyoruz. Kapağını yani. on on beş dakika kaynamaya bırakıyoruz. Daha sonra hazır olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, reçelimiz gördüğünüz gibi pişti. Şu arada çıkan köpükleri böyle aldık. Ben hiç reçelimi hiç karıştırmadım. Böylece kaynamaya bıraktım. Yarım saatten fazladır kaynıyor. Şu an pişti. Altını kapatacağım ve servis edeceğim. Evet arkadaşlar, reçelimiz oldu. Gördüğünüz gibi hiç dağılmadı. Çok güzel görünüyor. İki tane kavanoz çıktı. Bir de bir tabak oldu. Nehir de yemek için heyecanlandı. Şimdi Nehir tatacak sizin için. Bu şimdi soğudukça daha da kıvam alır. Gel bakayım Nehir'cim.
Arkadaşlar tadı çok lezzetli olmuş. Ben tadına bayıldım. Böyle portakalın e, tadını alıyorsunuz e, ve portakal kabuğunun hiç acı tadı yok yani. Hem vitaminli hem çok sağlıklı hem de e, çok güzel oluyor. Malzemeleriniz ziyan olmuyor. Malzemeleriniz ziyan olmadan mükemmel bir reçel elde ediyorsunuz. Kıvamı falan tadı çok güzel. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.